Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere hızlı bir video yorum olacak. Arkadaşlar ben şimdi teknik aksaklıklardan dolayı, bazı teknik aksaklıklardan dolayı arkadaşlar, tam konuşamamış olabilirim bu arada. Video atamadım sizlere ama arkadaşlar merak etmeyin, yani iki tane güzel video atacağım sizlere. Bunları bulabilirsiniz. Arkadaşlar şuradan kulübe bakıyoruz. Kulüplerden burada görünüyor bazı şeyler falan filan var. Buraya ne olmuş tam bakamadım, anlayamadım. Ha tamam, bir iki tane yeni hesap açmış sanırım, aynen. Yine kendi rütbe vermişler. Merak etme arkadaşlar, ben zaten bunları kesinlikle düzenlerim. Bu arada arkadaşlar şimdi ben şurada da arkadaşlardan ne gelmiş? Şunları, şunu kabul et. Şunu et. Bu arada arkadaşlar yarın size bir tane gameplay videosu gelecek. Bir de başka bir tane video gelecek, haberiniz olsun. Dedikten sonra hemen şunu kutuları açalım. Hop şöyle direkt bu kadar bir şey çıkmadı. Hop şu büyük kutu açalım. Ve 69 6 yanlış bir şey çıkmadı. Yani arkadaşlar bu arada size, bu video 12'ye kadar yetiştirmem gerektiği için hızlıca çekiyorum. Arkadaşlar bugün videomuz bu kadardı. Yarın merak etmeyin güzel video gelecek. Hepinize emanet olun. Hoşçakalın.